Top kaybı ama İsmail hemen geri kazandı.
Aferin İsmail.
İsmail Kerem.
Aferin, devam.
Şimdi verdi, öne çıktı.
Güzel, güzel geldik.
Oy.
Oy.
Kenan çevirdi içeriye. Çok kalabalık Bulgar savunması.
Kenan da var ya, birebir de harbi çok etkili topçu ya. Çok iyi.
Kenan iki kişi kapattı.
Oy.
Nefis geçti yine.
Çok iyi lan.
Kerem, Kerem, Kenan dışarıya.
Kerem nasıl atamadın onu? Kerem ne yaptın?
Kenan Kenan ne yapıyor ya?
Kenan ne yaptı? Kerem ne yaptı?
İyi paslaştık.
Kenan muazzam değil mi ya?
Kenan çok iyi topçu ya. Yani Juventus'ta Evet, çok çok koydu üstüne.
Ve bu sene daha da gelişti.
Abi kaptanlığı aldı Juventus gibi bir takım yani.
Bir dahaki olsun. Oğuz
Oğuz şu ortaların her yerde aynısın ya.
çarptı.
Sorma. Vallahi.
Yemin ediyorum her yerde aynı kör ortaları var ya adamın. Faul.
Hocam evet.
Ay yazar. Hakan yazar.
Güzel, güzel, güzel.
Çok iyi bir nokta. Arda Güler ve Hakan Çalhanoğlu için muazzam bir nokta.
Bence Hakan vuracak.
Bence Hakan Arda'ya bırakacak.
Bence Hakan direkt topu aldı bu arada.
Evet, ben de gördüm onu da.
Direkt Hakan affetmez burada bu arada. Ama tam onun yeri abi. Bura Arda'nın yeri değil. Ama biraz da şeye yakın. Sola daha yakın bence.
İkisinin de yeri be.
Dur bakalım. Hakan ya.
Hakan vuracak büyük ihtimal.
Hakan.
Kaliteli ayak.
Haydi bakalım.
Çalhanoğlu ve Arda Güler. Sadece milli takımımızın değil, Avrupa kıtasının en kaliteli ayaklarından ikisi. İşaret geldi. Hakan geldi. Hakan
El.
El.
Ama verdi. Verdi.
Verdi. Güzel.
biraz bekledi.
Penaltı. Net penaltı.
Lan net penaltı ya.
Şurasına değiyor bir de.
Net penaltı. Bir an emin mi olamadı, ne oldu?
Görmedi bak, gördüğü yere değmiyor zaten. Hakem görmüyor şu an nereye değdiğini.
Evet, emin olamadı bir an.
O yüzden sonradan verdi.
Hakan mı atıyor?
Hakan atar.
Mitov kalesinde dikkatli.
Hakan.
Yazar yazar, terse yazacak.
Hakan geldi. Mitov'a baktı.
İşte bu.
Belliydi ya, belliydi. Ters yaptı. Bunu keşke alsaydık ya.
Hakan'ı mı? Yok be.
Gelmek istiyordu abi. Bence oynardı. İlkay gibi o da ya.
Köşeyi bilse bile o kadar sert vurdu.
Çok güzel vurdu.
Ya kaleci dediği gibi köşeyi bilse bile kurtaramaz bu topu. Kalite ayak abi. Arda'ya da Hakan Arda geldi mi dönen top sıkıntı. Hem ceza sahası içi hem dışında yani hiç affetmezler.
Tabii tabii. Hakan.
Ama keşke bir maçta Kocaeli'ye verilse yine ya, milli maç.
Hakan.
Çok güzel olur orada.
Olur. Bence güzel olur. Bence güzel olur.
Bence verilecek oraya bir maç.
Hakan savunma arkasına çok iyi pas.
Of.
Ceza
Kimse yok be. Kimse yok be.
Kim çevirdi o topu? Oğuz mu?
Oğuz yine rastgele bakmadan
Bakma. Ama kimse yoktu yani yine. Yapacağı bir şey yoktu o topa. O yüzden kızmıyorum bu sefer. Oy.
koşan vardı.
İyi döndü. Haydi Kerem.
Uf.
Çok iyi geldi ya.
Güzel gördü. Güzel döndü, güzel gördü.
Çok çok iyi vurdu.
Güzel kurtarış.
İlk kontrolü, o topu alışı harika Kerem'in, işte bakın o.
Ay.
İyi çıkarmış ama kaleci.
Kaleci harbi çok iyi.
İyi çıkarmış.
Şut da çok iyi.
Gerçekten birinci sınıf bir kurtarış. Oğuz. Taç.
Of of of.
Oğuz değil mi?
Başka kim olacak abi?
Oğuz bizi böyle çıldırtıyor. Burada da çıldırtıyor.
Çok istikrarlı.
Çok seversin sen.
Ben nereye severim abi? Ben sevmiyorum Oğuz'u.
Oğuz Oğuz deyip tutturdun.
O zamanlar iyiydi ama. Yani bir iki maç.
Ne zamanlar iyiydi?
Gerçi hiçbir zaman ben Oğuz'dan bir şey görmedim ya. Doğru söylüyorsun. Git hadi artık Oğuz.
Zeki. Kerem içeri hareketlendi.
Evet.
Oğuz da öyle.
Oğuz nereye be oğlum?
Bak görüyorsun değil mi?
Nereye be?
Bak görüyorsun değil mi?
Bakmadan atıyor yine.
Bak direkt atıyor. Hiç asla bakmıyor.
Direkt bölgeye atıyor. Tamam o da bir şeydir de azıcık da kafanı kaldır ya.
Abi değil abi değil. O bir şey değil yani. Onu herkes yapar. Futbolcular yapar. Bak yani bir gör ama ya.
Ya genelde oraya kesilmesini isterler bölgeye ama hani bir bak ya.
Ya kafayı kaldır ama göreceksin.
Bir bak yani.
Bunu bir kere yapsan tamam da hep aynı şeyi yapıyor. Asla içeri bakarak orta açmaz Oğuz. En-Nesyri'nin kaçırdığı bir pozisyon var bugün milli maçta. Sana izleteceğim <laughs> birazdan.
İzlemek istemiyorum.
Allah aşkına dur sana göstereceğim ya.
Yok artık. Oha topu mu arıyor?
Bak bak.
Ciddi olamazsın, bu yeni mi?
Ha bugünkü maç milli maç, Fas maçı.
Aynı fikirde değil.
Ne diyorsun ya?
Nicholas Walsh'la.
Allah seni bildiği gibi yapsın balta herif.
Yıldız. İki kişi kapatıyor. Her top ayağına aldığında onu.
Of.
Aferin lan.
Kenan kontrol. Haydi Kenan.
Attırdı attırdı. Oh!
Son anda.
Ulan. İlk yarı bitti. Rahat bir maç oluyor bizim için ama hani oynanan oyun dediğin gibi de çok tatmin etmiyor.
Bence skor almalıydık ya. 1-0 iyi bir skor değil bence. Bu takımlara karşı iyi değil bence.
Değil. Bulgaristan'da atacak mecali yok.
Onlar yani bir şey yapamazlar ya. Biz gelin atın demesek onlar gol atamazlar bize.
Çok zor. Diyoruz diyoruz ama şaşkazda bir tane yeriz. Çıkaramayız. Sıkıntı olur. Ama rahat bir maç oluyor.
Sıkıntıya girer.
Bakalım ikinci yarı neler olacak göreceğiz. Yok artık.
Of.
Şimdi direkten döndü.
O neydi öyle ya?
Oğlum direkten mi döndü? Arka panolardan mı döndü?
Direkten döndü.
O neydi lan?
Çok iyi çıkardı şutu. Allah'tan gol olmadı.
Abi demek istediğim buydu. Böyle bir şaş kaza bir tane yiyeceğiz.
Evet.
Artık bir kendinize gelin, şöyle bir 3-0 falan yapın da ondan sonra ne yapıyorsunuz yapın ya.
Allah'tan dönmüyor top Uğurcan'a doğru. Dönse gol ha.
Aynen. Dönse gol.
Kenan orada rakibiyle birebir kalır mı, kaldı.
Yaparsın onu Kerem. Kenan.
Çekti. Haydi Kenan.
Ya oh!
Kenan, Kenan, Kenan. Çerçeveyi bulamadı. Kenan Yıldız.
Ah be oğlum be.
Kaan baktı içeri.
Bravo.
Güzel.
Kaan çevirdi. Haydi artık Oğuz.
Oo.
Gol pozisyonu olmadı İsmail. İsmail Bursa'da.
Beceremiyoruz bir türlü ya.
Harbiden girmiyor ya.
İlk maçta bunlarla pas yapamıyorlardı. Bugün pas da yapıyorlar. Yani ikinci yarı özgüvenleri hayli yüksek.
Ama yaparlar abi. Biz dedik yani böyle bırakırsan ilk yarıdan atmazsan 2-3 tane adamlar ikinci yarı güçlü çıkarlar.
Baya baya oynuyorlar yani.
İlk yarıya göre bak alan da vermiyorlar.
Tabii.
Bak.
Aman.
Aferin Uğurcan. Aferin Uğurcan oğlum.
İyi orta.
Oh be! Oh be! Yanlışla mı attın o, ne oldu?
Evet. Kendi kalesine attı.
Çarptı mı, ne oldu?
Kendi kalesine gitti. Vallahi gene onlar yardımcı oldu ha.
Evet. İlk maçta da öyle attılar kendi kalelerine.
Orada değil mi? Doğru. Allah sevinecek çok bir şey yok. Gol attık ama yani tehlike şamarı. Bizi böyle İspanya darmadağın eder yani bu oyunla bizi.
Evet.
Samet atamazdı onu bu arada.
Samet net atamazdı da Samet'in bir faali var mı orada?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Yok değil mi?
Dokunmuyor.
Harbi talihsizlik.
Futbolcu çok kötü bir şey bu ya.
Serbest vuruşu kullanacak Bulgarlar.
İsmail gerek yok ya öyle şey yani.
İsmail sarı kart sınırında oyuncular.
İsmail kart görmeden rahat etmeyeceksin değil mi?
Kaşınıyor.
Bir de kendini hiç sakınmıyor.
Hiç.
Bir de sakatlanıyor o yüzden çok. Hep kendini o sakatlıyor yani, öyle bir oyuncu. Hırslı ama bunu kontrol altına
Evet.
Doğru diyorsun hocam.
Hoca gene harbiden konuşsun yani. %100 haklı yani.
Vallahi yine doğru noktaya parmak bastı.
Bunu hiçbir zaman da aşamadı ya. Yıllardan beri bir oyuncu hiç mi kendini düzeltmez bu konuda ya? Aferin.
Yapıştır lan.
Şimdi şut şansı.
Uf. Güzel vurdu.
İyi vurdu.
İyi vurdun oğlum, iyi vurdun olsun.
Çok iyi bir açı İsmail. Bursa'da İsmail. Bir gol yakışırdı ona.
Yakışırdı, yakışırdı.
Ha hoca ben Barış'ın bu kadroda olmamasını eleştiriyorum yani. Barış niye oynamıyor abi? Yani Yusuf'tan kötü değildir Barış herhalde. Daha formda, daha fizikli, daha yırtıcı.
Ki oynuyor da yani Galatasaray'da ilk 11'de her zaman oynamasa da sonuçta oynuyor.
Oynuyor ya, onda da düşüş var bu aralar. Vardı ama yine de oynatırsın.
Var, var. Al İsmail. Oğlum ben anlamıyorum, sen her maç sarı kart mı oynuyorsun kendine?
Dedik.
Ya ne gerek var oğlum ya? Hayır neden yani ya? Bir dahaki maç cezalısın bir de. Neden yani? Niye? Niye ya?
Çok boş. Çok boş hareket. Abi mesela buna ceza vereceksin.
Ve bunu her maç yapıyorsun abi.
Ya bu harbiden bir oyuncu bu kadar salak olamaz ya bu konuda. Bu salaklık bu arada. Kimse kusura bakmasın abi.
Öyle.
Yeter ama ya.
Öyle. Uyarılmadığını da düşünmüyorum. Mutlaka uyarılıyordur.
Ama aptallık abi bu yani.
Ama hala ısrarla böyle kendine zarar veriyor.
Bir oyuncu bile bile. Evet.
Takıma zarar veriyor, kendine de zarar veriyor.
İşte biz niye diyoruz İsmail'in devamlı? İsmail bu yüzden yok. İsmail canlı bomba.
Kenan taşıdı. Kenan bıraktı. Hakan çevirdi. İçeriye. Yusuf.
Vurdun, gol oldu.
Yusuf kaleci. Kerem yine kaleci.
Çok kötü vurdu Yusuf.
Kötü vurdu.
Abi o kadar açıdan önünü açtın, mükemmel gidiyorsun.
Bomboşsun.
O nasıl şut oradan ya?
Oğuz Mert aldı, Kenan yanında.
Olur, olur.
Mert bıraktı.
Ulan.
Kenan. Kenan ceza sahasında. Kenan.
Direğe değil top.
Olmuyor.
Kenan bugün şansın yok.
Kimsenin şansı yok.
Evet, maç bitti. Belki sayısız pozisyon var ama çok tatmin edici bir oyun kazandık.
Yok.
Yolumuza devam ediyoruz. Zaman ayırıp bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.